Sizin Facebook'ta bir şeyiniz mi var? Yeriniz mi var?
Evet.
<laughs> Bakın ne diyor. Çok yakın takip gördüğünüz gibi. Binlerce insan seyrediyor ya da yüz binlerce. Kevser adlı arkadaşımızın Facebook adlı paylaşım sitesindeki profilinde İran devriminin lideri Ayetullah Humeyni'nin fotoğrafları yer alıyor. Doğru mu?
Bir tane fotoğrafı var, evet.
Niye?
İran, yani Humeyni'yi severim. Saygı duyarım.
Ama o Şii.
Şii olabilir yani.
Humeyni'nin nesini seviyorsunuz?
Humeyni'nin nesini seviyorum? Bir kere Şii olması önemli değil benim için. Müslüman biri. Ve saygı duyuyorum yani Humeyni'yi seviyorum. Yani
Ama mesela İran'da bir baskı rejimi var.
baskı rejimi. İran'daki rejimi ben desteklemiyorum kesinlikle.
Ama kurucusu Humeyni.
Ama yani Humeyni'nin aynı görüşlere sahip olması anlamına gelmez bu. Ben Humeyni'yi seviyorum şahsen.
<laughs> Sen seviyorsun Humeyni'yi.
Tabii ki. Seviyorum.
Bakın ben de bunlar için bu arkadaşlara sordum.
Peki mesela Atatürk'ü seviyor musun?
Atatürk'ü seviyor muyum?
Humeyni'yi de hiç düşünmeden seviyorum dedim. Niye sevmiyorsun?
Atatürk'ü sevmeme hakkı var mı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının?
Tabii bir sürü insan sevmediğini söylüyor sağda solda yani.
Ha, öyle mi? Okey. Yani başıma bir iş gelmeyecekse ben <laughs> sevmiyorum.
Niye?
Yani başıma bir iş gelirse sizden bilirim ona göre.
Niye sevmiyorsun Atatürk'ü? Yani bu ülkeyi kurtarmış olması, bu ülkede
Atatürk, çünkü Atatürk'ün yetkiyi padişahtan alırken, saraydan alırken laik bir cumhuriyet kurmak için aldığını düşünmüyorum. Halk o zaman İslami değerler için savaştı. Nitekim Kurtuluş Savaşı'nın başlaması da Kahramanmaraş'ta Fransız askerlerinin Nene Hatun'un başörtüsüne uzanmasıyla olmuştur, değil mi?
Maraş'la Erzurum'u birbirine karıştırdım. Biri Erzurum, biri Maraş.
Maraş'ta değil miydi?
<laughs> Farklı farklı yani.
Erzurum, her neyse, Maraş'ta Fransız askerleri bir kadının örtüsüne saldırıyor. Bize öğretilen ve Sütçü İmam buna karşı ilk ateşi açıyor. Böylelikle Kurtuluş Savaşı başlıyor. Sonuçta cepheye cephanelik taşıyan kadınlar, o zamanın insanlarını, o zamanın sosyolojik yapısını incelerseniz hep Müslüman insanlar. Ama daha sonrasında bir şapka devrimi yapılıyor.
Peki bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'nı örgütleyen bir adamı niye Humeyni kadar sevmediğini doğrusu merak ettim ben.
Şapka,
Yani eğer Atatürk olmasaydı belki de bugün burada İngilizler vardı, Fransızlar vardı.
çünkü Kurtuluş Savaşı'nı örgütlemesini, yani İngilizler olsaydı benim haklarım daha geniş olacaktı zaten.
Belki dinli yaşamıyordun.
Mesele bu yani. <laughs> İnsanlar bana Atatürkçülük adına zulmediyorlarsa benden Atatürk'ü sevmemi bekleyemezsiniz. Değil mi?
Yani bir insanın ismi üzerinden ideolojik bir kurgu oluşturulmaya çalışıldığı için böyle oluyor.
Yani.
Yani Atatürkçü müsün sorusu aynı zamanda şunları da getiriyor.
Atatürkçü müsün diye sormadım. Atatürk'ü seviyor musun diye sordum. O başka bir şey, o başka bir şey.
Yani iyi bir asker, onu biliyoruz. Yani hani bu ülkede yaşayanlar hani şöyle bir tercihin
Yani mesela bu ülkeyi düşmanlarda arındırması nedeniyle en azından bir minnet duygun yok mu?
iyi bir asker olduğunu biliyoruz. Yani bu bir gerçek, iyi bir asker, evet.
Bugün sizin savunduğunuz özgürlükçü, cumhuriyeti kuran, yani işte Sizin iradenizin, sizin temsil ettiğiniz iradenin bugün iktidar olmasına olanak veren rejimi kuran da yine Atatürk.
Cumhuriyet ama tek partili cumhuriyet. <laughs>
Değil mi?
Yani
Camileri de kapatmamış, hiçbir şey yapmamış.
benim fikirlerimi savunacak bir parti kurulamaz Türkiye'de. Zaten bu yasak. Kaldı ki benim fikirlerimi herhangi bir parti savunmaya başladığı zaman parti kapatılır. Dolayısıyla insanlar bu ülkede, insanlardan kastım yani insanların bir kısmı Müslümanlar, haklarını elde etmek için gece gündüz çabalarlar ve birileri gelir o parlamentonun azıcık bir özgürlük tanımlamasına bile tahammül edemeyerek Atatürk adına, yok cumhuriyetçilik ya da demokrasi adına, ne adına olursa olsun özgürlüklerimizi elimizden alır. Dolayısıyla bizim bu sistemle, yani bizden kastım kendi fikirlerimi söylüyorum yine, barışık olmamızı bekleyemezsiniz yani. Gayet.
Peki sizin yaşamak istediğiniz ideal düzen nedir? Ben bunu merak ediyorum. Yani Hümeyni'yi tek kalemde seviyorum deyip de Atatürk'ü sevmiyorum diyorsunuz. Yani yaşamak istediğiniz ideal düzen nasıl bir düzendir acaba?
Bana mı soruyorsunuz?
Tabii ki size soruyorum.
Hani ben tamamıyla özgür olduğum, hak ve hürriyetlerimin kısıtlanmadığı bir sistem istiyorum. Mesela siz nasıl ki başörtülü bir hakim ve hanımdan rahatsız olacağınızı söylüyorsunuz. Ben sizin mesela bu fikrinizin temelde Atatürk tarafından kurulan Cumhuriyette bizlerin hep tehdit olarak sizlere sunulmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani bu cumhuriyet ya da bu sistem ayakta durmak için illa İslami değerler hedef tahtası halinde mi?
Hayır, ondan kaynaklanmıyor. Neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Sizin sürekli biz siz demenizden kaynaklanıyor bu. Çünkü
Siz hiç kullanmadınız mı? Ama ben size ne diye hitap edeceğim?
siz sürekli, hayır sürekli biz siz biz siz diyorsunuz.
Sen mi dememi bekliyorsunuz?
Hayır yani bu biz siz de yani siz İslami inançları sizin tarzınızda yaşamayan veya sizin gibi algılamayan insanları, bu İslami inançları algılamayan veya hiç algılamayan, sizin gibi demeyeyim hiç algılamayan insanları farklı diye farklı görüyorsunuz.
Pardon. Siz de bana siz diyorsunuz şu anda. Ben hangi zamiri kullanmam gerekiyor?
Ya siz dediniz, siz ben yoksa deminden beri sana adınla hitap ediyordum.
Evet, tabii ki birbirimizle siz biz, yani İngilizce, Türkçe'de, pardon.
Ha ben deminden beri adınla hitap ediyorum sana ama sen Recep Tayyip Erdoğan ve başkaları, siz onlar, biz onlar, biz onlar dediğiniz zaman kendimi kötü hissediyorum ve böyle düşünen, yani beni kendinden görmeyen, beni sadece bir vatandaş olarak değil, Müslüman olmayan biri olarak algılaması muhtemel birinden ürkmem çok normal.
Olur mu? Kesinlikle hayır. Yok, kesinlikle hayır. Ben sizin yine şimdi siz diyorum çünkü Fatih Bey diye mi yani sizin dini inancınızın ne olduğu benim hiç yani işin açıkçası umurumda değil.
Yok şurada şimdi siz diyebilirsin. Fatih abi de ne istiyorsan de.
Beni ilgilendirmiyor. Benim ilgi alanım değil çünkü. Kişi istediği dine ya da sahip olur ya da olmaz ya da dinsizdir. Bu benim size ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapacağım, yapabileceğim anlamına gelmez. Ama siz, <laughs> şimdi siz diyorum Fatih Bey olarak başörtülü bir hakimden rahatsız olduğunuzu söylüyorsunuz ve tabii ki ön yargılarınızın temelinde bu 85 yıldır yürütülen laik sistemin dayatmalarının olduğunu düşünüyorum.
Ön yargılı olur diye rahatsız oluyorum.
Çünkü biz hiçbir zaman özgür olamadık, hiçbir zaman kendimizi ifade edemedik. Siz hiçbir zaman başörtülü bir hakim tarafından yargılanmadınız. Dolayısıyla Bu şekilde düşünüyor olmanız önyargılarınızdan dolayı haklı, evet.
Peki mesela senin Cumhuriyet'ten demeyeyim de Cumhuriyeti çok benimsemediğini anlıyorum sözlerinden.
Hayır, Cumhuriyeti benimsiyorum.
Rejimden istediğin ne? Yani senin neyi üniversiteye gitmen, kamusal alanda görev yapman dışında ne eksiğin var mesela? Bunun dışında neler olmalı?
Bundan daha başka ne eksiği olabilir ki insanın?
Ha, bunlar olduktan sonra ne olacak?
Evet. Bu kadar. Ben başörtümle birlikte sosyal hayatta var olmak istiyorum. Biz bir varoluş mücadelesi veriyoruz.